Berfu Ana hepimiz biliyoruz. Dolmabahçe'de kendisine çokça söz verildi. Cemil Kırbayır'la ilgili, oğluyla ilgili. Berfu Ana yıllarca evinin adresini değiştirmedi, tadilat yapmadı, yenilemedi. Olur ya bir gün Cemil'im gelirse diye beklediği için. Yolu şaşırmasın, buluversin, kolay olsun, hatırlasın. Şimdi Mikail Kırbayır sürdürüyor bu Berfu Ana'nın hakikat ve adalet arayışını. Ama o meydanda her hafta sonu gözaltına alınıyor bu insanlar. Oysa Mikail Kırbayır da soruyor. Bu mecliste bir insan hakları komisyonu vardı bir zamanlar ve o komisyon yüzlerce sayfalık bir raporla Cemil Kırbayır'ın işkenceyle darp edilerek öldürüldüğünü raporladı. Buna rağmen bu dosya nasıl zaman aşımına uğrayabilir? Peki onlarca gün çalışılan yüzlerce sayfalık rapor niye yazıldı? Başbakan bu sözleri niye